Bir yıllık evliyim. Kayınvalidem düğünde huzursuzluk çıkardı. Cicimayı yaşamadım. Sonradan barıştık ama özür dilemediler. İçimde burukluk var. Kendimi nasıl ferahlatabilirim? Demiş seyircimiz. Kayınvalidelerle biraz sıkıntılı sorular hocam.
Evet.
Evet.
Şimdi bir, kayınvalide zaten bir şeyler yapmakta kendisini haklı gördüğü için ondan özür dilemesin bence.
Hı hı.
Şey beklemesin. Ama şu şerhi de düşerek söyleyeyim. Eğer kendisiyle konuşulabilecek bir insansa, bu ne kadar önemli bir özellik.
Evet.
Kendisiyle konuşulabilecek bir insan. Anneciğim sen hani başlangıçta şöyle şöyle yapmıştın ya, o bana biraz ağır geldi, ben biraz gücendim diyebileceğin bir muhatabının olması ne büyük nimet. Eğer böyle konuşabileceği birisi ise ben dili kullanarak, duygularından söz ederek kayınvalidesiyle görüşsün. Ona duygularını ifade etsin ve içinde tutmasın, paylaşsın. Ama benim rahmetli kayınvalidem gibi kazara ben bir şey de sormadım. Yani benim bir şeyleri öğrendiğimi anladıktan sonra öyle bir krize girdi ki hem suçlu hem güçlü gibi oldu. Hani zeytinyağı gibi üste çıkmak derler ya, çıktı gerçekten.
Evet.
Yani bazılarına bir laf söylediğin zaman öyle bir tepki veriyor ki kendini suçlu hissediyorsun. Oysa sen haklısın ve itham da etmedin. Bir soru sordun.
Evet.
Ama bazılarıyla asla konuşulamaz. Böyle konuşulamayacak birisi ise özür falan dilemesini beklemesin. Kendisinin doğru davranması Allah'ın ona bir ödülüdür. Allah'ın ona bir ikramıdır. Bazı şeylerin üstünde durmayıp bilse iyisini yapardı deyip arkaya atmakta fayda var. Her lafın peşine düşmemek lazım. Her insan kendi içinde biriktirdiklerini dağıtır. Hanımefendinin içinde de o varmış. Boş verin, değmez. Üstünde durmaya değmez demek lazım. Bazen yaşananlar o kadar fazla bizi rahatsız ediyor ki gittiğimiz zaman suratımız asık oluyor. Ondan sonra bir yemek yapacaksak o yemeğe o duygularımız bile karışıyor. Hani böyle kendi kendini atlatamadığı bir durumda uzman bir psikologdan destek almasını tavsiye ederim. Rahatlar, doğru bir bakış açısıyla doğru bir bakış açısıyla olayları nasıl daha ele alırsa, nasıl yaklaşırsa kendi psikolojisine iyi geleceğini ve muhatabına da iyi geleceğini öğrenmiş olur. O yüzden konuşulabilecek bir muhatapsa ben dili kullanarak sıkıntılarını ifade etmesi, duygularını ifade etmesi iyi olur. Konuşulamayacak bir insansa kayınvalidesine harika bir kayınvalideymiş gibi, kendisi de harika bir gelinmiş gibi davransın. Kayınvalidesinin iyiliği için, Allah katındaki makamının, mevkisinin yükselmesi için aklına gelebilecek bütün güzel duaları yapsın. Onun hayrına sadakalar versin. Allah ya kayınvalideyi değiştirir, dönüştürür, ya eziyetini artırır, ya o devam etse bile karşısındakinin gönlünü öyle geniş yapar ki artık umurunda olmamaya başlar. Mutlaka bir hayır çıkar ama nasıl çıkacağını da Allah bilir. O yüzden de içini ferah tutsun. Oluyor böyle şeyler. En büyük imtihanı saysın ki kayınvalidesi. Daha büyük imtihanlar olabilir. Beterin beteri var. Hoş görsün, at arkaya gitsin desin yani. Fazla da büyütmesin.